Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars'tayız. Dur bakayım. Evet. Brawl Stars. Tara. Tara ile arkadaşlar kupa açacağız bugün. 3500 arkadaşlar kupa yolu kaldıracak arkadaşlar ve kutular falan da kaldıracak. Ona göre ben bayağı bir kupa kastım. Bunu alacağız bugün. Ne diyor Tara? 2 saatte uğraşıyordum. Dün bunu 140 kupa yaptım. Az önce de bunu 2-3 dakika önce. Şimdi Taran yapacağız. Taran. Tara. Adam ol, seni tararım lan. Yeni taramla bak. Arkadaşlar burada Sandy'miz de var. Sandy. Ha bakıyorsun lan. Tamamdır. Abicim bize yan bakanı var ya. Ulan sen mi bakacaksın lan bize yan? Arkadaşlar kutu kırayım. Lan ne oldu? Yanda durdu. Abi oyun. Oyun kastı bana ne? Merhabalar. Merhaba merhaba. Öldü ay bay bay. Bak ultini atarım. Sana hem girer hem çıkar. Merhaba, merhaba, merhaba diye bir söz mü olur ya? Artık bu yeni bir söz. Ne oldu lan? Şekil yapıyordun lan. Şekil şukul yapıyordun lan. Arkadaşlar pro olduğum kadar da zekiyimdir. Fark ettiniz mi? Bak bakıyorum. Bu arada ay benim dilim gitti. Bu arada arkadaşlar aşağıdan like tuşuna basın. Vallahi yoksa kıpırdamam bak. Ateş ederim ama kıpırdamam. Bakıyorum hiç like atmamış. Niye? Niye abi, emek var. Emek var bu videolarda olan. Göreceksiniz lan. Ben de pro olacağım. Ben de bir YouTuber olacağım. Padırdı. Öl lan. Gevşek. <laughs> Sen bana ne hakla oradan bırakıyorsun? Sen bana ne hakla? Ne hakla? Senin var ya. 12 kupamız. Oo, 600. İnanılmaz. O Max kardeş. Arkadaşlar param yok. 102 elmasım var. 16.000 kızılım var. Yine oyun oynayacağız. Arkadaşlar bugün 2 video atmaya deneyeceğim. Bütün güçlerimle.
Max, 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 Max. Merhabalar. Sende Max yok değil mi? Geber. Allah'ım kaç. İşte abi ben bir pro bir koşucu olduğum için. Senin de Max yok değil mi? Patla geber. Yok değil mi Max? Geber. Yok mu Max'in? Al bak benim var. Benim Max'im var. Geber. Koş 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 koş. Çocuklar benim Max'im var. Hey, Max olanı var mı? Gel lan, benim Max'im var. Ne oldu, yok mu Max'in? Çok mu denedin? Ama benim var. Sende yok.
Why is everyone so slow?
Ne vuruyorsun lan oradan? Gel. Sıkıyorsa gel. Yok mu Max'iniz? Siz ancak böyle karakterlerle oynayın. Yok mu Max'in? Al bak benim var, koşuyorum. Allah'ım deliye bak, çok güçlü. Yok mu Max'in? Bak benim var. Geber. Ne oldu lan? Max'in yok mu? Benim ne kadar güçlü bir Max'im var. Görüyorsun. Koşuyor da. Senden daha çevik Max'in. Ulan ben nasıl bir gerizekalını öldüremedim? Suç bende. Bugün çok ama çok enerjiyim. Çok enerjiyim. Çok. Sesimden duyuyorsunuz. Birazcık saçmalıyorum ama bir şey olmaz. Ne diyorsunuz lan? Ulan abi video durmuyor. Ne kadar güzel bir gün diyeceksin ki bir anda. Arkadaşlar az önce ben kutu bana yan baktı. Ben de ona yan baktım. Espriye bak. Abi burası çok soğuk. -2 derece falan burası bu arada. Nerede olduğumuzu tahmin edemezsiniz ha. Koş. Max'in kucağına koşuyoruz. Al bak. Kırdım. Arkadaşlar Supercell artık biliyorsunuz ki söyledi ki kutular kalkacak arkadaşlar, yeni Brawl Talk gelecek. İsmi artık öyle bir şey de bilmiyorum artık. Ve abi karakterleri artık satma abi elmastan. Omega kutuda tabii biliyorsunuz çıktı. Ben onu açtım abi, 11 yazdı. Max ile yok yok. 11 yazdı arkadaşlar Omega kutudan. Griff ile Tara çıktı. Gerçekten delirdim bu arada abi. Çıldırdım. Evi birazcık kattım bak birbirine gerçekten ha. Max çıktı. Ondan sonra bir İngilizce hazırlığındayız. İngilizce hazırlıktaydım abi. Savaş kutusundan Jake çıktı.
Büyük kutudan da sen de çıktı. Yine delirdim tabii ki. Ve böylelikle öğretmen kızdı. Dersin ortasında telefona bakıyorum. Öl lan. Burada arkadaşlar sınav var. Tabii bize var. Bütün okula var. Bittim ben. Şimdilik çok iyi sınavlardan çok iyi şey alıyorum. İsmini alıyorum. 5 alıyorum. 5 5. Ama siz alamıyorsunuz. Çünkü ben çok çalışkan bir öğrenciyim. Her dersim 100'den geçiyor. 100. Her derste 100 alıyorum. Arkadaşlar sen sınıfların hepsinden 100 alıyorum. Sen de. Sandy'm var. Gale'im var. Videoda bütün oyuncular tanıdım. Benim kutuma çöktü. Ne bakıyorsun lan? Ölürsün böyle. Yalvar. Öl. Öl. Öl lan, beni öldürme. Ne oldu lan? Ne oldu, ölüyorsunuz? Ulan sen beni ne haklı görebilirsin? Kaç, koş, koş. Kaçın ha. Keriz benim burada olduğumu bilmiyor. <gasps> Nereden gördün lan beni sen? Ölün. Öl seni pislik. Gel lan. Yükümü çaldı. Ne oldu? Kapağın kısıldı. Ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Şimdi arkadaşlar başka bir karakter oynuyorum. Hangi karakter oynayacağım? Edgar. Edgar neredesin Edgar? İşte. Pro Edgar. Bu arada arkadaşlar Edgar neredeyse max olacak. Onun videosunu atacağım. Oo kardeş hayırlı olsun. Sende de Edgar var ama benim kadar değil tabii ki. Arkadaş Edgar arkadaş diyorum. Ben alıyorum. <laughs> Ben tabii ki hainlik yaparım. Hiçbir Edgar benim kadar pro olamaz. Lan sen beni haklı öldürdün. Bittin lan sen. Bittin. 436 kupam kaldı. Bittin sen. Söyleyemedim. Neyse. Bittiniz lan siz. Edgar'a yamuk ha. Edgar'a ne hakla yamuk yaparsın sen. Git lan buradan. Az önce arkadaş olduk, gördüm ne oldu. Bittiniz siz. Edgar'ı yamuk ha. Edgar'a yamuk yaptılar. Göreceksin sen. Gel lan buraya. Edgar'a yamuk yapamazsın sen.
Gel lan, üstüne atlıyorum şimdi seni. Edgar yamuk yapmak ha. Hayır, tabii ki yapamazsın Edgar yamuk. Yaparsın yaparsın, tamam, özür dilerim. Kaçın abi, Dynamike geliyor. Dynamike, o bombanı alırım. Ağzına sokarım. Ağzında patlar. Anladın mı? Ulan bu ne Edgar, herkes dövüyor. Ulan bittiniz lan siz. -1 kupam gitti. -1 kupam. Arkadaşlar bunlar pataklayıp ben geliyorum. Neyse arkadaşlar, buradan da 10 kupamızı aldık. Video bu kadar olsun arkadaşlar. Çünkü işim çıktı. Kendinize çok iyi çok iyi bakın. Belki arkadaşlar böyle Brawl Stars atarım. Bye bye. Hoşçakalın.